Birkaç kareyle, tabii ki bu toplantılardan birçok kare, video görüntüsü var ama e, bazılarıyla ilişkili olarak Trump konuştu, Avrupalılar dinledi diye de manşetlerin atılabildiği, hatta atıldığı kareler var. Onlardan biri burada. En başta Rutte'yi zaten görüyoruz. Masanın diğer başında da Meloni'nin hayli keyifsiz tavrının da e, hali var. E, not alanlar var. Dikkatle dinliyor herkes kesin. Ön tarafta liderler, masada zaten burada Trump'ın ünlü kalemleri, onun eli ve karşısında da Avrupalı liderlerin hemen arkasında burada J D Vance'le birlikte e, sözcüleri, e, Amerikalı bürokratlar, bakanlar da hemen arkada görülüyorlar. Karelerden biri bu, hani dikkatle dinliyorlar Trump'ın dediğinin notları alınıyor diye. Bu da tam tersine aynı anın ya da birkaç saniye öncesi sonrasının Trump'ın konuştuğu anlarda liderlerin onu dinlediklerini gösteren diğer fotoğraf. E, Amerika sonuç itibariyle dünyanın iki kutbundan biri. E, gücü, kapasitesi, hani yapıp ettikleri, dünyaya getirdikleri yıkım çoğu zaman konuşuluyor ama sonuç itibariyle güç ortada. Avrupa ile ilişkili olarak da Trump'ın bütün dengeleri bozduğu yine önemli gerçekliklerden biri. Ne o gerçeklik? Biz Avrupa'yı bundan sonra savunmayız. Zaman zaman Ukrayna'nın yanında değil, işte silah veririm vermem, parasını istiyorum dedikten sonra da Avrupalılar biraz e, veryansın ettiler, tutuştular. Hatta bununla birlikte biz NATO olarak NATO'dan da çıkarız dedikten sonra, paraları arttırın dedikten sonra e, Amerika'nın artık öyle e, Avrupa'nın fedaisi olmayacağı diyeyim anlaşıldıktan, bilindikten sonra herkes farklılaştı. O yüzden de zaten Ukrayna'yla bir önceki o tatsız toplantıdan sonra da sırasıyla liderler gidip gelmişlerdi. Ara bulmaya çalışıyorlar ama Amerika Trump'ın yönetimiyle Avrupa'ya öncesinden daha farklı yaklaşıyor mu? Evet. Bu kez kimseyle kavga dövüş yok. Genel itibariyle Trump'ın sözünden pek çıkmayan Avrupalı liderler gibi görünüyorlardı oradaki kurum başkanlarıyla birlikte. Şimdi bunlardan bahsettik. Tabii ki bu zirveyle ilgili farklı izlenimler de var. Bu fotoğraflardaki gibi okumalarla birlikte o da sıradaki haber.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ve Avrupalı liderler A B D Başkanı Donald Trump'ın daveti üzerine Beyaz Saray'a gitti. İlk önce Avrupalı liderler sıra sıra Beyaz Saray'a geldi. Yedi siyasetçi karşılanıp bekleme odasına alındı. Ardından Zelenski Beyaz Saray'a vardı. Ukraynalı liderin zirvede ne kıyafet giyeceği merak konusuydu. Şubat ayındaki ilk görüşmede Zelenski takım elbise giymemiş, bu durumda diplomatik felakete yol açmıştı. Hem Beyaz Saray yetkilileri hem de gazeteciler Zelenski'ye görüşme için ne giyeceğini sordu.
Zelenski zirveye kravatsız siyah bir takım elbiseyle geldi. Karşılama sırasında Trump, Zelenski'nin kıyafetini göstererek çok beğendiğini söyledi. Konu Ukrayna'da savaş sebebiyle yapılamayan seçimlere geldi. Zelenski savaşın ardından seçime gidileceğini söyledi. Trump ise bu duruma esprili bir dille karşılık verdi.
So you say during, during the war, you can't have
Uh, we are ready.
Yani diyorsunuz ki savaş sırasında seçim olmaz.
elections. So let me just see, three and a half years from now.
O zaman bir bakayım.
So you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections.
Benim üç buçuk yıllık dönemimde eğer birileriyle savaş halinde olursak artık seçim yok. İyiymiş.
Oh, that's good. I wonder what the, I wonder what the
Trump'la Zelenski'nin baş başa görüşmesinin ardından Avrupalı liderler de zirveye katıldı. Önce aile fotoğrafı çektirildi. Bu sırada Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Trump'la dirsek temasında bulunması kameralara böyle yansıdı. Ardından basına açık toplantı başladı. Trump tek tek tüm liderleri selamladı. Almanya Cumhurbaşkanı Friedrich Merz'in bronz teni Trump'ın dikkatini çekti.
Very good. You look great with your tan. Where did you get that tan? <laughs> I want to, I want to get a tan like that very soon, like immediately, which I think is great.
Toplantıda bütün liderler konuştu. Söz sırası gelince Zelenski konuyu Beyaz Saray'a getirdiği Ukrayna haritasından açtı.
Uh, but we will, uh, we're gonna set that up today after.
Umarım haritayı geri alabiliriz dedi.
Thank you so much. Thank you for the map, by the way. It was, was great.
Good map. <laughs>
Yeah. I'm thinking how to take it back.
Ardından görüşmenin basına kapalı kısmına geçildi.
For Ukraine and security in Europe. I also feel that.